Cihan Bey, nikah için hangisini istersiniz?
Yok. Evet. Evet, bunlar olsun. Bir de yerlere dökmek için yapraklarından da istiyorum.
Peki efendim.
Az kaldı Arzu. Çok az kaldı.
Bu son.
Sema Hanım'a ben gittikten sonra bizzat sen verirsin.
Merak etmeyin.
Arzu baş başa konuşalım mı?
Hayır dedim. Lütfen daha fazla zorlaştırma. Ben imzaladım. Sen de imzala. Bugün mahkemeye başvuracağız.
Yapamam ben.
Bize 2 dakika izin verir misiniz? İstemiyorum seni Mahir. İstemiyorum dedim. Yani bunu anlamak bu kadar zor mu?
Arzu ne saçmalıyorsun sen? Beraber gidecektik. Kızları da alacaktık hatta.
İstemediğimi fark ettim. Yani seninle olmak yük geliyor bana. Beni hiç sevmedin demiştin ya. Haklıydın. Sevmedim, sevemedim işte.
Olmadı Mahir. Tamam. Olmadı. Yani ben ne kadar denediysem yapamadım. Sevemedim seni işte. Hatta Özlem'in hamile olduğunu öğrendiğimde o kadar sevindim ki. Yani içten içe senden ayrılacağımı bilmek... Yani bu bile bana ne kadar iyi geldi tahmin edemezsin. Senden rica ediyorum. Lütfen bu fırsatı elimden alma. Hem zaten seni istemeyen biriyle olmak yakışmaz bence sana. Değil mi? Lütfen bu konuda olan...
Yeter. Yeter.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.